Borsa Efendisi'ne hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte borsada dibin dibinde artık yavaştan piyasayla beraber önce olacak şirketlerden bahsedeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz Borsa İstanbul'da şu anda ben dip seviyelerde olduğumuzu zaten e, söylemiştim ve burada da yaklaşık kanalın dibine doğru geliyoruz. E, biliyorsunuz manipülasyonlarla ilgili çok fazla konuşmuştum. E, piyasalarda bu tarz manipülasyonları önceden haberini veriyordum ki e, yatırımcılar zaten ona göre hareketini yapsınlar. Artık ben burada dip seviyelerde olduğumuzu şahsen düşünmekteyim. Bu süreçte ben ne yapıyorum? Ben aldığım altın yatırımımdaki karlarla beraber iki bin yirmi üçte on bin sekiz yüz dolardan aldığım karlarla beraber artık altın dört bin iki yüz dolarları, dört bin iki yüz dolarlarda artık yavaştan ben bir kar aldım. Bu zamanda ne yapıyorum? Türkiye'nin en büyük şirketlerine geçiyorum arkadaşlar. Altın tarafında tabii ki tamamını satmadım ama bir miktar kar aldım ve bununla beraber de borsada çok çok büyük fırsatların olduğunu görebiliyoruz. Ve bu, bu zamanda da artık Türkiye Cumhuriyeti'nin faiz indirmesi, yaklaşık ayın yirmi üçünde Türkiye Cumhuriyeti faiz kararı, ayın yirmi dokuzunda Fed faiz kararı gibi olaylarla beraber faiz indirimleriyle beraber dünyaya ciddi bir likitte yani para pompalanacağını biliyoruz. Bizler de buna göre çok kaliteli büyük şirketlere ben ciddi yatırımlar yapıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz yatırımcılar çoğu böyle küçük yan tahtalar söylüyor ama böyle zamanlarda, böyle borsanın zor gittiği zamanlarda yan tahtalara girmek çok çok mantıklı değil. O yüzden biz de yatırımcıyı en fazla nasıl koruruz diye e, bunu düşünüyoruz ve buna göre şirketler inceleyeceğiz bu videoda arkadaşlar. Kaliteli şirketlerden bahsedeceğiz sizlere. Videoya başlamadan önce YouTube kanalımıza abone değilseniz bakın lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, aşağıdan abone olalım, videoya bir beğeni atalım, emeğe saygı olarak da bir yorum atarsanız çok çok mutlu olurum. E, bu tarz verdiğiniz desteklerde sevgili arkadaşlar e, bizim kanalımızın daha fazla gelişmesi için çok çok e, mühim olduğunu söyleyebilirim. Bazı arkadaşlar borsadan bıkmış durumda ama merak etmeyin arkadaşlar, on dört bin endeks yakında geliyor. on dört bin tarafında artık borsada on dört bin kısa vade, orta uzun vadede de yirmi bin, on sekiz bin bandına doğru hareketlerimizi yapacağız. Faiz kararları, seçim ekonomisi gibi durumlarla beraber Borsa İstanbul yüz endeksinin ciddi bir potansiyel barındırdığını bu videoda sizlere söyleyebilirim. He, e, uzatmadan geçelim şirketlerimize sevgili arkadaşlar. İlk şirketimiz tabii ki Enka İnşaat. Ben Enka İnşaat'ı bayılıyorum arkadaşlar. Enka İnşaat benim için kaliteli bir şirket. Ben bunu özellikle Telegram grubumuzdaki arkadaşlarımıza aldırdım zaten ve burada üç nokta bir milyar dolarlık, bakın arkadaşlar, üç nokta bir milyar dolarlık bir iş anlaşması yapıldı. Bu da şirket adına çok çok önemli bir durum olduğunu söyleyebilirim Enka İnşaat tarafında sevgili arkadaşlar. Özellikle Bakın bu tarz şirketlere bilançosu iyi ve yüklü iş e, anlaşması sağlayan şirketlere ben ciddi oranda yatırımlar yapıyorum. Herkese bu şekilde yatırım yapmasını öneriyorum. Enka İnşaat'a bakıldığı zaman şu an yetmiş T L fiyatında e, arkadaşlar bakın çeyreklik net karı patlamış. Çeyreklik favori patlamış. Çeyreklik satışları artmaya devam ediyor. Günden güne kendini geliştiriyor ve P D D D'si piyasa değeri defter değeri bir yirmi dokuzda gerçekten çok çok uygun bir şirket olduğunu bizlere gösteriyor. Enka İnşaat tarafında benim beklentim arkadaşlar borsada ben bu, bu fiyatlardan artık bir üç dört katlık bir yükseliş beklediğimi söyleyebilirim Enka İnşaat tarafında. O yüzden biraz daha e, kademeli alım yapılabilir. Burada arkadaşlar yetmiş T L bandından alabilirsiniz, alım yapabilirsiniz ve altmış dört T L bandından ikinci kademeyi aldıktan sonra artık gerinize sağlam bir şekilde yaslanıp ben bu şirkette arkadaşlar uzun vadeli beklemeyi planlıyorum. Ama kısa vadeli alsatçı arkadaşlara da şunu söyleyebilirim. Kısa vadede arkadaşlar yüz yirmi T L bandının kapıda olduğunu söyleyebilirim. Enka İnşaat buradan çok çok ucuz seviyelerde. üç nokta bir milyar dolarlık iş anlaşması e, imzaladılar arkadaşlar ve yapılan e, işe ilişkileriyle beraber şirket de ciddi bir şekilde değer görecektir. E, tabii ki borsanın endeksin toparladığı dönemlerde. Bir diğer senedimiz de benim göz bebeğim Türk Hava Yolları. Ben e, ne demiştim arkadaşlar? Burada bir e, destek çizmiştim Türk Hava Yolları ile ilgili. Önceki videolarımı takip etmiyorsanız edin arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone olun, bildirimlerinizi açın ki bur-, e, bunlardan faydalanın. Tam destekteyiz şu anda. iki yüz doksan iki T L civarının tam destek olduğunu söylemiştim. Arkadaşlar muhtemelen buralardan döneceğiz. Buradan dönmezsek iki yüz seksen beş T L. Buralardan ciddi bir şekilde maliyetlendim ve orta uzun vadeli yatırım için, e, yine yerimi aldım. Bence iki bin yirmi yediye kadar beş yüz seksen T L bandına doğru hareketini yapacak Türk Hava Yolları. Özellikle Boeing ile yapılan anlaşmalarla beraber Türk Hava Yolları'nın borsada kapladığı yer çok çok önemli olduğunu sizlere söyleyebilirim. Buraların ciddi bir fırsat olduğunu şahsım adına düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Ee, ben Türk Hava Yolları'nı bu fiyatları bir daha zor görebileceğimizi, e, şahsım adına düşünmekteyim. O yüzden sizler de dikkatli olun, e, ve bu bölgeleri kaçırmayın. Ya birçok arkadaş şu anda kötümser ama bir bakıldığı zaman üç yüz yetmiş beş T L olduğu zaman Türk Hava Yolları'na herkes saldırıyor. Şimdi bakıldığı zaman burada bir formasyon var arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Burada bir formasyon var teknikte. Artık bu formasyonun hedefi de beş yüz seksen T L'ye doğru hareket yapması sevgili arkadaşlar. Bakın burada birinci teması aldı, ikinci teması aldı, üçüncü teması aldı. Artık buradan hareketini yapacaktır Türk Hava Yolları hisse senedi. Bakıldığı zaman F K dört, P D D D sıfır elli dört mükemmel her şey. E, yakın zamanda rallisini beklemekteyiz. Burada, e, Gedik Yatırım dört yüz seksen T L, dört yüz elli üç T L Deniz Yatırım, Tera Yatırım beş yüz seksen iki T L, T E B Yatırım beş yüz yetmiş T L. Analistler de bununla ilgili tavsiyelerde bulunuyorlar sevgili arkadaşlar. Bu da kritik bir öneme sahip. Bir diğer şirketimiz arkadaşlar Turkcell. Turkcell beş G ihale anlaşmasını kazandı. Biliyorsunuz Turkcell'in beş G anlaşmasıyla beraber arkadaşlar artık bir rally kısa vadede yüz elli T L, orta vadede, orta ve uzun vadede iki yüz yetmiş T L bantlarına doğru hedeflerim var. Arkadaşlar görebiliyorsunuz birinci, des-, birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas ve artık buradan da hareketini, e, Turkcell yapacaktır. beş G ihalesi, e, Turkcell adına çok çok mühimdi. Bunu da aldılar ve artık, e, borsada, e, borsanın toparladığı zamanlarda en sağlam öncülüğü de Türk, e, Turkcell yapacaktır. Çeyreklik satışları mükemmel, FAVÖ mükemmel. Çeyreklik net karında da toparlanmaya gittiğini burada görebiliyoruz. Özellikle bu ihaleyle beraber de mükemmel bir hareket yapacağını söyleyebilirim arkadaşlar. F K yedi altmış dört, F D FAVÖK iki altmış sekiz, sıfır doksan dört de piyasa değeri, defter değeri burada bedava gibi bir şirket olduğunu söyleyebilirim. Ben biliyorsunuz seksen dokuz T L'den aldırdım. Artık yani seksen dokuz doksan dört bu aralıktan kademeli toplayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bir diğer şirketimizde Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Birçok arkadaşımız çok soruyor bana Emlak Konut ne olacak hocam diye. Emlak Konut'ta arkadaşlar kritik desteğimiz burada bizlere on altı doksan bir olarak, e, karşımıza çıkıyor. Buraya arkadaşlar, e, bu aralıkta en fazla buraya kadar alırsınız. Kısa vadede de, e, trade yapmak isteyen arkadaşlar yirmi sekiz T L bandına doğru, e, burada satış yapılabilir, e, noktada. Ama ben yine söylüyorum, bu tarz şirketleri orta ve uzun vadeli için biriktiriyorum. E, ben değer yatırımcısıyım. Ben zamanında Aselsan'ı çok komik fiyatlardan, çok ucuz, ucuz fiyatlardan biriktirdim. Zira Türk Hava Yolları'nda aynı şekilde ben uzun vadeli yatırımın borsada çok daha fazla iş yaptığını söyleyebilirim. Sizlere de bunu tavsiye ediyorum. Arkadaşlar Emlak Konut tarafında bakıyoruz, mü-, mükemmel satışlarını dört katına çıkarmış. Çeyreklik satışları artıyor. FAVÖK'ü artıyor. Çeyreklik net karı da artıyor. Burada, e, üç F K ile ciddi bir ucuzluk bizlere gösteriyor sevgili arkadaşlar. Yani buraların, e, yatırımcı açısından kademeli bir şekilde alınabilir. Diplere yakın olduğumuzu düşünüyorum. Bir manipülasyon, siyasi hareket daha gelmezse buradan hareketinin yukarı yönlü olduğunu sizlere söyleyebilirim. Arkadaşlar, e, şimdi şunu söyleyeyim. Küçük tahtalardan önce ziyade ilk başta büyük başların gitmesi lazım. Ve burada yüzde seksen beşe on beş kuralı. Portföyümün yüzde seksen beşini büyük tahtalarla, büyük şirketlerle yatırım yaparım. yüzde on beşini de küçük piyasa değerli şirketlere yatırım yaparım. Sizlerin korum, e, Paranızı korumak için Türkiye'nin büyük şirketlerine yatırım yapmanız sizin açınızdan çok çok daha ehemmiyetli olacaktır. Bu yüzden evet benden çok fazla e, büyüme hissesi, e, küçük piyasa değerli hissesi e, hisse bekliyorsunuz. Sizlere de arkadaşlar söz veriyorum. Yarın da sizler için böyle e, büyüme hisseleri ile ilgili birkaç tane video yapacağım arkadaşlar. Hangi şirketler küçük piyasa değerli bir on kat on beş kat potansiyele sahip, bunlarla alakalı bir video sizler için yapacağım. Sizlerden ricam buraya kadar izlediyseniz YouTube kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, emeğe saygı olarak bir de destek yorumu atarsanız çok mutlu olurum. Ve Telegram kanalımıza, Borsa Efendisi'ne, burada benim hisseleri ile ilgili güncellemelerimi burada bulabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamalar bölümünden şurada Telegram'ın linki bulunuyor. Telegram Borsa Efendisi diye tıkladıktan sonra Telegram kanalımıza katılabiliyorsunuz. Söyleyeceklerim o kadar arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Ee, görüşmek üzere.